Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan, bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Bu hafta oyunumuza A Safe House in the Hills adında yeni bir güncelleme gelmiş durumda. Ve bu güncellemeyle birlikte oyunumuza üç adet yeni malikane eklendi. Bu malikanelerden dilediğinizi ya da dilerseniz üçünü de satın alabiliyorsunuz. Bunun dışında bu malikanelerimizin içerisinde evcil hayvan olarak bir köpek ve de kedi edinebilme opsiyonumuz bulunuyor. Aynı zamanda bu köpeğimize ve kedimize isim de koyabiliyoruz. Aynı zamanda oyunumuza dört yeni emote eklendi. Bunların ilki Tactical Salute diye geçiyor. Bir diğeri Baton Twirl, üçüncüsü Wasn't Me ve de son olarak Flash Badge adında dediğim gibi dört yeni emote yani action oyunumuza eklendi. Bunun dışında bu güncellemeyle birlikte oyunumuza bir de No Way Out adında yeni görevler eklendi. Bu görevlerde de özetle Avi Schwartzman'a No Way'in itibarını yerle bir etmek için yardım ediyorsunuz. Haritadaki sarı A simgesinden bu görevlere başlayabilirsiniz. Bunun dışında yine bu güncellemeyle birlikte oyunumuza yeni araçlar da eklendi. Erişime açılan araçlardan ilki Grotti G T yedi yüz elli adındaki araç, bir diğer aracımız Fistar Extreme, üçüncü aracımız Übermacht Sentinel X S dört, dördüncü aracımız Vapid F M J M K beş ki bulunduğumuz haftada yalnızca G T A Plus üyelerine özel bu araç ve son olarak Progen Louis adında bir aracımız da bulunuyor ve bu da yine bu haftalığına yalnızca G T A Plus üyelerine özel. Önümüzdeki hafta herkesin satın alımına açılacak. Eğer G T A Plus üyesiyseniz bu aracı Vinewood Car Club'tan temin edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki podyumda bulunan aracımıza.